Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü işimiz bir graderimiz arızalıydı Yenişehir'de, Bursa Yenişehir'de. Bir tane grader bıraktık. Arızalı olan graderimizi aldık. Arkamızda da var. Bugün kullandığımız aracımız Fort 1838.
Gonca güllerim vardı, burcu burcu kokardı, rengi soldu sarardı, sevip tutana kadar.
Burada kar yağmaya başladı hafiften. Aşağı inip şey yapana kadar inşallah tutmaz fazla, rahatlıkla gideriz. Şöyle aynadan göstereyim tekrar, virajda daha iyi belli olur.
Gonca güllerim vardı, burcu burcu kokardı, rengi soldu sarardı, sevip tutana kadar. Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar. Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar.
Yenişehir Ovası, Yenişehir gözüktü şu anda. Dağdan indiriyoruz makinamızı. Aracımız şu anda 137 binde. Sıfırdan beri bizde.
Bilsen şimdi
İki şoförle beraber kullandık bunu. Arıza vermedi mi? Verdi. Olmadık şeyler çıkardı başımıza. Hani lowbed işi yapılacaksa, ağır makine taşınacak, makine taşınacaksa o fark etmez. Ekskavatör olabilir, grader olabilir, dozer olabilir. Ama Fort 1838 ile yapılacak iş değil. Beygir gücü yetmiyor. Rampalarda şişiyor, apışıyor.